Evet. Ee, gerçekten e, biraz daha dediğiniz gibi tabii e, eksik olmayın. Sizinle de orada görüşme şansımız oldu. Çok güzel, harika bir yeriniz var. Ee, yani o kadar geniş e, dernek binası olan, yani belki de yoktur diyeceğim ama e, veya en azından biz görmedik e, varsa da.
Yoktur, evet, aynen.
E, fiziki şartları çok güzel gerçekten. İşte salonunuz var, yani eğitim salonunuz, yani başlı başına bir salonunuz. Orada hatta tiyatro etkinlikleri de yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Yapıyoruz, evet.
Her türlü etkinliği orada yapıyorsunuz. Onun haricinde beni şaşırtan şeylerden biri de e, piyano gördüm orada. Piyano eğitimleri de veriyorsunuz. Tam böyle demişken e, ne tür kurslar açıyoruz orada Firdevs Hanım? Onları sizden dinlemiş olalım isterseniz.
Kurslarımız genelde halk eğitim merkezi, yani halk eğitimden aldığımız kurslar.
Hı hı.
Ee, iğne oyası, işte dikiş, nakış, bunlar şöyle düşünüyoruz. O evde oturan hanımların bir ek geliri olsun.
Hı.
Ee, yani el işi çok becerikli çünkü bizim Türk hanımlarımız çok becerikli, çok güzel şeyler yapıyorlar ama değerlendiremiyorlar.
Pardon, hala getirisi olan şeyler midir bu şu anda söylediğiniz şeyler?
Evet, evet. Ee, örneğin biz e, iğne oyası kursu verdik.
Hı.
Aynı zamanda çok güzel iğne oyası sattık.
Hı.
Ee, biz bunu duyan, tabii talep de gö-, yani talep gören, daha çok talep gören, e, şeyler.
Aynı zamanda talep de görüyor yani yapılan işler.
Örneğin nakış, e, bir kurdele nakışı yaptık.
Hı hı.
O kadar çok sipariş aldık ki çeyiz için havluların üstüne, e, hanımlarımız en azından bir pazar masraflarını çıkarıyorlar.
Güzel.
Bu tür kurslar, dikiş kursunda e, bizim bağışlarla gelen sanayi makinalarımız var.
Hı.
Bu, bu bağışların sonucunda da hanımlar sanayi makinesinde dikiş dikmeyi öğreniyorlar. Örneğin düz dikim öğrenen hanımlarımızın birçoğu şu anda tekstil fabrikalarında çalışıyor.
Hı. Yani oralarda çalışabilmeler için siz ön çalışmayı siz yaptırmış oluyorsunuz.
E, havlu kenar. Evet, e, bilgisayar kurslarımız var. Bu arada da kişisel, e, gelişim kurslarımız da var. Örneğin diksiyon kursu verdik. Yaklaşık doksan hanımımıza. Çocukları annelerinden şikayetçi oluyorlarmış. Niçin düzgün konuşmuyorsun? Kırsal kökenli olduğu için hanımlar, e, oldukça da verimliydi.
Hı.
Anne baba okulumuz. E, bu yıl daha geçen hafta bitti.
Güzel.
Lions'ların katkılarıyla Pamukkale Üniversitesi'nden hocalarımız geldi.
Hı.
Anne baba okulumuz da çok ilgi görüyor. Ergen eğitimi, ergen psikolojisi, e, bu tür eğitimler daha çok bizden istenilen eğitimleri veriyoruz.
Ha, onu soracaktım tam, yani bu eğitimleri sizler mi planlıyorsunuz yoksa gelen talep karşısında mı?
Evet, talep. E, talep karşısında biz, e, işte çocuklarımız çok sorunlu.
Hmm.
Bu çocuklarla başa çıkamıyoruz, ne yapmalıyız dendiğinde isterseniz bir anne baba okulu açalım.
Hmm. Harika, çok güzel.
E, bu şekilde.
İsteğe göre e, açıyorsunuz.
Birebir e, danışmanlıklarımız da oldu bizim.
Harika.
Çok problemli çocuklarımıza emekli öğretmenimiz var, Fevzi Keyik. Ee, sağ olsun o gelip iki yıl boyunca bütün bir kış o çocuklara hem eğitim verip hem matematik dersi gösterip hem de kişisel e, gelişimleriyle ilgili danışmanlık yaptı bize.
Hmm. Size destek sağlıyor. Hmm, harika. E, pekala, e, aklınızda öyle bir sayı var mı? Şu ana kadar kaç kişi bu eğitimlerden geçti veya sizin hizmetlerinizden yararlandı?
Şöyle diyeyim, e, halk eğitim e, kaynaklı kurslardan yaklaşık yüz, yılda yüz yirmi sertifika veriyoruz ortalama. Yani bu yüzde olabiliyor.
Hmm.
E, yüz yirmi ama e, bireysel gelen, yani gönüllü öğretmenlerimiz sertifika veremiyor tabii. Bir, bir yüzde onlar vardır.
Hmm.
Çünkü bizim şeyimiz de kısıtlı. Yani fiziki şey, mesela on tane bilgisayarımız var.
Hı hı.
on kişiye ancak bilgisayar eğitimi verilebiliyor.
Ee, yani şu ana kadarki verdiğiniz eğitimler işte efendim e, biçki dikişi olsun, o e, nakış. E.
Sertifikalı yüz yirmi diyelim.
Hı.
Bilgisayar, halk eğitimin bize verdiği sertifikalı yüz yirmi kişi.
Hı.
Bir kışta, yani bir sezonda.
Yok, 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 şu ana kadar olan toplamda.
Toplam, yani üç yılda ne yapar? Yaklaşık dört yüzü bulmuştur o zaman.
Evet.
dört yüzü bulmuş.
üç üç sene, üç buçuk senede bin üç yüze yakın.
Üç buçuk sene.
Ha işte onu ben bin üç yüz
Evet.
Hı hı.
Bir, evet.
rakamı aklımda kaldı da acaba yanlış mı hatırlıyorum diye.
Üye sayımız.
E, Size olan ziyaretimde o kadar bir sayı söylemiştiniz de ben yanlış mı hatırlıyorum acaba diye onu öğrenmeye çalışıyorum.
Ya bize kat Evet. Toplam katılım e, üç buçuk sene boyunca bin üç yüz sayısı e, kadın bu.
Hı.
Yani aile olarak baktığınızda yaklaşık on on beş bin aile, yani on bin e, ailenin e, evine e, girmişiz biz toplumsal eğitim ve gelişim.
Evet.
O, sadece o bölgede yaşayan, yani o bölge dediğim sadece Sevindik değil. E, orada Karşıyaka var, e, Kare, e, Karahisar, şey, Eskihisar pardon.
Eskihisar.
Eskihisar var. Bu bölgelerden de katılım var. E, bu şekilde bu bölgede e, eskiden toplum merkezi vardı. O şu anda faaliyet göstermiyor. Yani ben yetkilileri buradan duyurayım. O çok faydalı, insanların orada çok yararlandığı bir merkezdi. E, oranın tekrar bir belediyenin açmış olduğu, onların tekrar bir gözden geçirip Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı veya ilçe belediye başkanlarımızın artık bu konuya tekrar eğilip o kadınlar oradan gerçekten hizmet alıyorlardı.
Belediyenin açmış olduğu. Hı. Hı.
Biz o hizmetin e, faydalarını orada görüyorduk. Hatta aramızda tatlı bir rekabet vardı. Hani e, orayı beğenmeyenler bize geliyordu, bizi beğenmeyenler oraya gidiyordu.
Hı.
Ama kadınlar orada gerçekten desteğe muhtaç. Onu hala söylemekte yarar var.
Tamam. Açılmasını fayda görüyorsunuz.
Kesinlikle.
O zaman inşallah yetkililer bir şekilde ona çözüm kavuştururlar diyelim.
Evet.
Ee, aslında Şu vefa borcunu ön- e, ödemek anlamında gerçekten çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Kurucu üyelerinizin bir isimlerinden bahsedebilir miyiz?
Evet, burada yani onları mutlaka saymam lazım.
Aklınızdaysa. Yani teşekkür etmek lazım gerçekten.
Biz biz bir ekip ekiptik. Yani bizim amacımız e,
Hı hı. Sayınız çoktur mutlaka da ben en azından kurucu üyelerin isimleri eğer aklınızdaysa.
e, yani biz başta Sadık Emre Çaputçu, şimdi D G İ A D Başkanımız e, ve benim uzun yıllardır da dostum e, Cem Güneş, e, Veli Deveciler, e, Tuğba Altın, Orçun e, Alptekin, e, Mehmet Çakmak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi daha şimdi bu arkadaşlar şimdi aklıma gelmezse özür diliyorum arkadaşlarımdan, şimdi burada beni izleyenlerden e, bağışlasınlar beni.
Aklınıza gelenler bunlar. Tamam, yok, e, zaten.
E, ve özellikle bize bu hizmetlerimiz boyunca destek veren e, Esin hocamız var, baştan beri Emine hocamız var, Firdevs Hanım siz ekleyin, A D D başkanımız var, Lions başkanlarımız, e, Çağdaş Yaşamı Destekleme başkanlarımız,
Hmm.
Yani bizi e, kadın platformu altındaki tüm dernekler bize destek oluyorlar.
e, siz söyleyin.
Hı hı.
Bunun yanı sıra işte Lionslar, Rotaraklar, e, Rotaraklar daha çok çocuklar için diş sağlığı, işte e, giysi yardımı, ayakkabı yardımı, kitap okuma günleri e, yaptılar.
Hı hı. O fotoğraflarımızda da görecekler.
Lionslar görecek,
Evet.
E, evet, e, izleyicilerimiz görecekler.
görecekler. E, Lionslar e, da hem eğitim amaçlı hem de e, mesela klimamızı aldılar. Bizim için çok büyük bir şey.
Hı hı.
Sıcak oluyor derneğimiz, kışında soğuk oluyor. Isınma ihtiyacımızı karşıladılar. E, sivil toplum kuruluşlarından hiç geri çevrilen olmadı. Yani çok destek oluyorlar bize sağ olsunlar.
Güzel. E, dernekler arası çalışmayı da önemsiyorum o anlamda ben. E, Alzheimer Derneği de herhalde galiba sizde tiyatro, o evet, fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla.
Bize tiyatro, evet evet çok güzel tiyatroları.
Esin Hoca Hanım'ı da gördüm o kurslara.
Esin Akat, e, bize dikiş kursu.
Evet, kurslarında hoca olarak katıldı büyük bir ihtimal.
Bizim kuruluşumuzun ilk yılında e, bize güç veren e, öğretmenlerimiz oldu.
Hı hı.
Fevzi Keyik, Esin Akat, Emine Kolbaşı.
Hı hı.
E, bir, bu bir de e, gönüllü olarak fizyoterapistlerimiz geldi bizim.
Hı.
Haftada bir gün kurslarımıza gelip sohbet edip hanımların işte bel ağrıları, boyun ağrıları nasıl geçer? E, Neşe Güvenç e, hanımefendi sağ olsun. O da çok sık geldi, e, gitti. Yani biz bir şey rica ettik mi? Odalardan olsun, işte halk eğitimden olsun, e, geri çevrilmedik değil mi Serdar Bey?
Evet, sağ olsun Denizli Valiliği, Valimiz, Vali e, Ekrem Bey olsun, e, Vali Yardımcımız, e, onun da ismini alalım, derneklerden sorumlu, e, Milli Eğitimden sorumlu, onlarla gerçekten çok iyi bir iletişimimiz oldu.
Sağ olsunlar. Evet. Tabii.
E, Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir e, çalışmayı biz e, burada e, kamuyla yaptık. Yani halk eğitim sağ olsun her türlü istediğimiz eğitimleri, e,
Hı.
Evet.
eğitmenleri gönderdi.
Güzel.
E, yani bu anlayış Denizli'de nispeten, Denizli gerçekten e, kendine özel bir şehir. Ee, insanları çok iyi niyetli, halkı Daha pozitif, e, yönetenleri de öyle e, böyle bir işbirliği şeklinde biz orayı e, gerçekten ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını karşılayacak biçimde bir çalışma yürütmeye gayret ediyoruz e, ve gayret de edeceğiz inşallah.
Pekala, hedeflediğiniz noktada mısınız Serdar Bey?
Evet, şöyle esasında iki konu var. Yani biz başta ne düşünüyorduk diye baktığımızda e, başta bu kadar ciddi bir ilgi olacağını açıkçası planlamamıştık.
Hı hı.
E, bir de sadece kadınlara yönelik ve e, şimdi mesela gençleri işin içine sokmak istiyoruz orada ama gençler genelde e, üniversite çağındaki gençler dershane ve okul yoğunluğundan dolayı bir sevindikleri sosyal paylaşım içine girmiyorlar. Daha genç kardeşlerimiz var. Onlar da bizim altımızda eğitim gönüllülerinin bir yeri var. Oraya gelip orada eğitim alıyorlar. Oradaki arkadaşlar yani bizim onlara vereceğimiz desteği eğitim gönüllüleri yapmış oluyor.
Yani onlar vermiş oluyorlar.
Vermiş. O yüzden biz sadece kadınlara yönelik ve bebek yani çocuk çağındaki işte altı yaşına kadar olan e, çocuklarımıza yönelik bir orada da oyun bahçemiz var. <clears throat> E, kadınlarımız gelip çocuklar oynasın diye gerçekten orayı bir kreş gibi kullanıyorlar. Yani bu e, buradan tekrar hatırlatalım yine e, yetkililere. E, bu bölgelere çok acil ve acil kreşlerin yapılması lazım. Yani çocuklar orada enerjiden atamıyorlar.
Ha, o konuda eksiklik var.
Çocuklar o yüzden o kenar mahalle çocukları o yüzden e, o çocukluktan atamadıkları enerjiden dolayı ileride e, büyük problem yaşıyorlar. Yani hem aileleriyle problem yaşıyorlar hem kendi kişisel gelişimleriyle ilgili. Halbuki asfaltın üstü dediğimiz hani Denizli'nin e, Antalya ve İzmir karayolunun üzerindeki bölgelerde bu imkanlar varken o bölgeler e, ihmal edilmiş ama bu Denizli gibi e, bugün Türkiye'nin sayılı illerinden olan bir şehirde e, sevindiğin ihmal ediliyor olması esasında hepimizin bir bir taraftan da ayıbı olsa gerek. E, acilen oraya hani devletin elini uzatıp işte kreştir, e, anaokuldur gibi faaliyetlerin içine bulundurması gerekiyor çok acil olarak.
Hı hı. Ee, pekala, bu şekilde onu da söylemiş olduk. İnşallah ilgililer e, buna bir şekilde cevap verirler.
Biz S T K olarak açılışı yaparız ama kurumsal olarak yönetmek e, kamunun biraz sorumluluğunda.
Tamam. Ee, aslında son dakikalarımıza girdik. Pek zamanımız kalmadı ama çok da merak ettiğim bir, birkaç sorum var. Hemen onları hızlı bir şekilde sorayım. Bu aynı zamanda aldığınız yardımları dağıtıyorsunuz. Ee, ayakkabı ve giysiler üzerine. Bunu, bunlarla ilgili ne söyleyebiliriz e, Firdevs Hanım?
Tabii e, ihtiyacı olan çok insan var. Biz ulaşabildiğimiz yere kadar, gücümüzün yettiği kadar yapabiliyoruz. Daha çok olsa daha güzel olur.
Hı hı.
Fakat başta muhtarımız sağ olsun, onun da yardımıyla bu ihtiyaç sahiplerini tespit ediyoruz. Gidiyoruz, genelde ziyaret ediyoruz. Gidip ziyaret ediyoruz, yerinde tespit ediyoruz. Sonra davet ediyoruz derneğimize. Bu şekilde bir ilişki başlıyor. Daha sonra da işte yavaş yavaş o ihtiyaçlarını bize gelen bağışlarla e, temin etmeye çalışıyoruz.
Yani bu, bundan sonra da gelecek olan yardımlara ve aracılık yapmaya hazırsınız.
Evet, e, çok ihtiyacımız var. E, yardım ederlerse çok memnun oluruz.
Hı hı. Pekala, sizin derneğinize irtibat kurmak istediklerinde Serdar Bey e, ne yapmaları lazım? Arama motoruna ne yazdıklarında siz çıkarsınız? E, var mısınız sanal?
E, Facebook'umuz, bizim iletişim adresimiz yok ama yani biz dernek olarak telefon numaramızı size verebiliriz. Buradan daha sonra Toplumsal Eğitim Gelişim Derneği veya Cumhuriyet Halk Evi olarak da biz biliniyoruz o bölgede. E, bu şekilde yazdıkları zaman yani e, Firdevs Hanım olsun, bana olsun veya diğer dernekler vasıtasıyla birçok faaliyet gösteren dernekle zaten e, bağımız var, hani iletişimimiz var. Onlar zaten bize ulaştırıyorlar. Yani herhangi bir yere bırakmaları e, kurumsal olarak biz oradan onu e, alırız, aldırtırız. Yani o, o şekilde bir çözüm bulabiliriz yani.
Pekala, verebileceğimiz herhangi bir telefon numarası var mı?
Tabii.
Tabii.
Dersene.
Benim cep telefonumu da verebiliriz.
Tamam, lütfen söyleyelim.
E, beş yüz elli dört beş yüz altmış dokuz otuz üç kırk.
Bir kere daha tekrar edebilir miyiz?
beş yüz elli dört beş yüz altmış dokuz otuz üç kırk. İnşallah doğru söyledim. iki yüz altmış sekiz seksen sekiz elli'de e, sabit numaramız.
Tamam. Onu bir kere daha söyleyelim.
iki yüz altmış sekiz seksen sekiz elli'de sabit numaramız. E, bana ulaştıkları an e, alırız.
Yani sizinle irtibata geçmek istediklerinde bu numaralardan sizlere ulaşabilirler.
<laughs> Evet, evet.
Herhangi bir şekilde size katkı sağlamayı düşünen kişiler bu numaralardan size ulaşabilirler.
Arzu ederlerse, ziyaret etmek isterlerse de bekleriz memnuniyetle.
Tamam. Gün içerisinde sürekli açık mısınız? Yoksa belirli saatleriniz mi var?
Ee, yazın değiliz, kışın açığız.
Tamam.
Kışın, kışın açığız ama yazın şimdi tatile girdik artık. Ee, kurslarımız bitiyor.
Anladım. Ama özellikle gelmek istediklerinde, telefon ettiklerinde bir şekilde yardımcı olursunuz.
Mutlaka ben tabii e, mutlaka giderim yani ben beklerim en azından.
Yani ben en azından e, birçok e, insanımızın orayı görmesini diliyorum. Gerçekten çok güzel bir yer hazırlamışsınız. E, ve buralara kadar geldiniz. E, bu konuda bizleri aydınlattınız, izleyicilerimizi. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmalarınızda başarılar diyoruz. Firdevs Hanım çok teşekkürler size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Serdar Bey sizlere çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz bizi konuk ettiğiniz için.
E, rica ederim. İnşallah ilerideki zamanlarda daha farklı aktivitelerinizi konuşma şansımız olur inşallah.
İnşallah.
İnşallah sağ olun.
Ee, sevgili izleyiciler, bugün de süremizin sonuna geldik. Haftaya farklı ve konuklarla karşınızda olmaya çalışacağız. Hoşçakalın efendim. Görüşmek dileğiyle.